Merhaba değerli yatırımcılar, iyi günler. Osmanlı Yatırım olarak bugün sizler için D C T Trading dış ticaret halka arzını özetledik. D C T dış ticaret payları on dört lira sabit fiyattan halka arz olacak. yirmi beş yirmi altı Temmuz tarihinde on otuz on üç sıfır sıfır saatleri arasında talepler toplanacak. Arzın toplam büyüklüğü beş yüz yirmi beş milyon T L olacaktır. Borsada satış yöntemi olarak yapılacak halka arz, birincil piyasadan emir alınarak yapılacaktır. Tamamı eşit dağıtım olacaktır. Arz gelirinin yüzde kırkı çırçır fabrikasında, yüzde kırkı işletme sermayesinde, yüzde onu üretim kapasite artışı ve G E S yatırımlarında, yüzde onu ise çeşitli şirket paylarının satın alınmasında kullanılacaktır. T artı iki bakiye ile katılım sağlanabilmektedir. Aynı kişinin birden fazla halka arz talebi oluşturması durumunda sadece en yüksek miktarda talebi dikkate alınacaktır. Yatırımcılar Osmanlı E-Şube'de hisse bölümünden hisse alsat kısmındaki fiyat adımları takip ederek limit emir girebileceklerdir. Mobil uygulamalarımızdaki hisse alsat kısmından da talepler iletilebilmektedir. Osmanlı yatırım hesaplarınızdan halka arz detayları için paylaşılan belgeleri inceleyebilir ve katılımlarınızı hisse senedi alır gibi hisse kodunu yazarak iletebilirsiniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.